Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'ndan yepyeni kamera arkası paylaşımları yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin oyuncuları Instagram'dan sık sık yepyeni gönderiler paylaşıyor ve tabi herkesin heyecanla beklediği 14. bölümü de sayılı günler kaldı. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.